Merhaba, ben Mert Boran. Bizim garajın kurucusuyum ve fikir babası da diyebiliriz. TOBB ETÜ'de görsel iletişim tasarımında 3. sınıfta okuyorum. 20 yaşındayım. Hobilerim fotoğraf çekmek ve bilgisayarla ilgilenmeyi gerçekten çok seviyorum. Ayrıca diğer bir hobim de arabalarla aşırı derecede içli dışlıyım. Bunun haricinde Adobe programlarıyla ilgileniyorum. Kanalın çekimlerini ve montajlarını ben yapıyorum. Biz bizim garajı kurarken internette olmayan, daha çok böyle internette sıfır araçları test ediyorlar. Biz bunu istemedik. Sıfır araçla test ederiz ama biz daha çok insanların ikinci el araba alırken bilgilenmesini amaçladık. Ve bunun için kaliteli bir ekip oluşturmaya çalıştım. Hepimiz bir aile olduk. Eğleniyoruz biz, işi eğlenerek yapıyoruz açıkçası. Şu an kullandığım araç Ford C-Max ve Fiat Linea. Fiat Linea'yı zaten test ettik, kanalımızda mevcut. Ford C-Max'i de ilerleyen günlerde test edeceğiz. Milyoner olsam ne alırdım diye düşündüğüm zaman sanırım Tesla Model S alırdım. Çünkü dünyayı kirletmenin doğru olmadığını düşünüyorum ve ayrıca araba gerçekten de hızlı bir araba. Biz bu işi gerçekten emek vererek yapıyoruz ve kendi imkanlarımızla bütün ekipmanlarımızı temin ettik. Siz de inşallah bizi zevkle izliyorsunuzdur. Biz bu hobimizi yapmaya devam edeceğiz. İnşallah siz de izlemeye devam edersiniz.
Merhaba, ben Ataberk Kırkan. Beni incelemelerden tanıyorsunuz zaten. TOBB ETÜ Üniversitesi'nde Güzel Sanatlar Fakültesi Görsel İletişim Tasarım bölümünde okuyorum. 3. sınıfım. 21 yaşındayım. Arabalara olan tutkum benim yaklaşık bir 15 yıldır var. 15-16 yıldır. Arabaları özellikle temiz binmeyi çok seviyorum. Hatta bu takıntı boyutunda bende temizlik. Haftanın 4 günü araba yıkarım. Bunda da hiç şey yapmam yani. Araç incelemek aslında benim çocukluğumdan gelen bir şeydi. Araçlara ilgim 5-6 yaşında başladı benim. İlk başta araçların renkleri benim dikkatimi çekiyordu. Daha sonra modeller ve motorlar. Ve bundan sonra da arkadaşlarla bir fikir edindik. Böyle bir paylaşımda bulunsak nasıl olur? İnternette izlenir miyiz? Beğeni toplar mı? Şu an kullanmakta olduğum iki tane araç var. Aktif olarak kullandığım bir Opel Astra, bir de Peugeot 206. Sınırsız param olsa hangi arabayı alırdım diye şöyle düşündüğümde Ferrari 458 İtalya modelini alırdım. Kırmızı renk. Çünkü Ferrari bende bir tutku. Biz bu işi severek yapıyoruz. Gerçekten içimizden geldiği için yapıyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Umarım siz de severek bizi izliyorsunuzdur.
Merhaba, ben Kenan Berke Başar. Çankaya Üniversitesi İç Mimarlık Bölümünde 2. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda bizim garaj ailesinin de en son üyesiyim. Yaklaşık 2 aylık bir birlikteliğimiz var bizim garaj ailesiyle ve hem arkadaşlığımızı hem işimizi çok sevecen bir şekilde devam ettiriyoruz.
Bölümümüzün gerektirdiği tasarımsal etkiyi araçlarımıza yansıtarak veya kurgularımıza yansıtarak işimizi sizler için daha güzel halde yapmaya çalışıyoruz. Ve geçen her an, her çalışmamızda bir daha iyisini yapmaya çalışmak için sizlerle birlikteyiz. Aynı zamanda arabalar benim bu mesleği yapmamı sağlayan faktör diyebilirim. Gerçekten araba çizerek başladım mesleğimi okumaya ve gerçekten çok keyifli bir şekilde hala tasarımlarla, çizimlerimle devam ediyorum. Dediğim gibi çizim yapmayı, onun haricinde sporla uğraşmayı gerçekten çok seven birisiyim. Arkadaşlarımızla birlikte bowling oynuyoruz. Her gün oynadığımız günler oluyor, haftalar oluyor. Ve bunu biz ekip olarak yapıyoruz. Hem çalışıyoruz, hem eğleniyoruz. Sizler için her zaman daha iyilerini yapmaya çalışıyoruz. Şu anda i30 2012 model bir araç kullanıyorum. Eğer gerçekten bir gün çok güzel paralarım olursa ve gerçekten istediğim arabayı alma şansım olursa mutlaka bir Lamborghini sahibi olmak isterim. Onun haricinde buradan hem kameraların şahitliğinde tüm ekip arkadaşlarıma bana böyle bir ekip sağladıkları için teşekkür ederim. İyi günler.
Merhabalar, ismim Arda Yalçın. TOBETÜ'de Görsel İletişim Tasarımı bölümünde okuyorum. 21 yaşındayım. Müzisyenim, gitar ve bateri çalıyorum. Ama son bir senedir genelde fotoğraf ve bu tür yaptığımız işe merak saldım. Yaklaşık 4 aydır falan bu grubun içindeyim ve gerçekten bunun için gurur ve onur duyuyorum. Bölümümüzden ötürü zaten bu işi bence gerçekten iyi yaptığımızı düşünüyorum. Sayılı insanlardan biriyle çalışıyorum. Clio 4 var bende. Renault Clio 4 kullanıyorum. Gerçekten multimilyarder falan olsam alacağım gerçekten tek araba Mustang 1967 model olur. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba, ben bizim garaj ekibinden Metehan Karpuz. 20 yaşındayım. TOBETÜ, Görsel İletişim ve Tasarım Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Ya ne kadar soyadım karpuz olsa da karpuz <laughs> yemeyi sevmeyen bir insanım. Bizim garaj ekibine katılma nedenim, arabalara tutkum ve cidden aşığım yani arabalara, böyle anlatabilirim. Arabaların dışını pis, içini temiz tutan bir manyağım. Hobilerim arasında arkadan itişli arabama olmamasına rağmen yanlayamamak. <laughs> Ne kadar baskı balatayı yesem de yanlayamamak olmuyor abi. <laughs> Şu anki kullandığım araç 1989 model Mercedes 250 dizel. Ekstrem olarak hani sınırsız bir paraya sahip olsam alacağım araba yine 1955 model Mercedes-Benz 300 SL olur.
Niye?
Niye? Abi o açılan kanatları, hani o martı kanat dediğimiz olay cidden aşığım o modele yani. Arabanın tarzı olsun, motoru olsun, <laughs> anlayamazsınız. <laughs> Niye?
Bizi izlemeye devam edin.
Merhaba, ben Osman Onur Kuzucu. TOBB ETÜ Elektrik ve Elektronik Mühendisliği öğrencisiyim. Memleketim Fethiye, Ankara'da ikamet ediyorum. Yani kısacası beş kazalıyım. 9 senelik bir profesyonel satranç hayatım oldu. Bunun yanında bir iki sene boyunca bas gitar çaldım. Arabaya olan tutkum çocukluğumdan gelir. Amcamın bir Ford'u vardı. Gürültülü bir Ford'u vardı. Ondan arabaya aşık oldum. Ve bizim garaj ailesiyle bir arkadaş sayesinde tanıştık. Şimdi her güzel bir aile olduk. Ve böyle çalışmaya devam edeceğiz. Şu an Ankara'da bulunduğum için altımda bir arabam yok. Ama Fethiye'ye gittiğimde, yani memleketime gittiğimde Opel Corsa kullanıyorum. Yeni kasa. Hayalimdeki araba yeni kasa Ford Mustang. 5 litrelik motor. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, takipte kalın.